Hani Cem Yılmaz'ın da diyor ya, her yer Türk. Gerçekten de aşırı derecede Türk var. Yani normal değil yani <laughs> bu kadar. Japon mesela her yerde görürüz. Hintli görüyoruz. Ama bu kadar Türk'ü ben de beklemiyordum yani. Evet, önceden görüyorduk. Şimdi yani abartısız beşte biri turistlerin Türk diyebilirim. Artı bir de burada yaşayan Türkler de var mesela. Buradaki Türkleri çalışırken görebiliyoruz restoranlarda, berberlerde, kafelerde. Ama turistlerin hepsi Türk. Demin birisiyle karşılaştım. Ankara'dan arabayla gelmiş. Dura dura geze geze Macaristan'a, Budapeşte'ye kadar gelmiş. Çocuklarıyla beraber geziyorlar. Öyle yani güzel bir şey bir taraftan. Bir taraftan da Türk vatandaşlarının buralara iltica edip buraya gelip çalışmaları da düşündürücü. Yani iki kısım insan var. Değil mi?
Evet.
Yani çalışmaya gelen buraya, bir de turist olarak gelenler düşündürücü yani biraz.
Turist olarak